Evet değerli fındık üreticileri. Bugün bir tarlaya geldik. Gelmemizin amacı şu. Köylerde yaptığımız demolarda bize sürekli sıkla sorulan sorular oluyor. İşte biz köylerde boş fındık, geçen seneden kalma boş fındıkları topluyoruz. Özellikle de bazen tarlalarda oluyor, bazen meralarda oluyor. Bu denemeleri yapıyoruz. Bize denilen şu, işte tarlada bir çalışsın da görelim. Tarlada ne oluyor bir bakalım. İşte boş fındığı topluyor, kabuklu fındığı toplayacak mı, toplamayacak mı? Tarlada görelim soruları sürekli geliyor. Aslında boş fındığı makine daha zor toplar. Dolu fındığı daha kolay toplar. Çünkü boş fındık boş zaten, hafif, taraklar vurdukça atma yapabilir. Ama dolu fındıkta böyle bir olay olmaz. Hatta kabuklu fındıkta daha kolay olur. Tarakların fındığı alması daha basittir. Şu anda sabah yağmur yağdı ama öğleden sonra güneş açtı. Yer biraz ıslak. Biraz ıslak olmasının avantajı şu: toz olayı olmaz şu anda. Yani makine çalışırken toz yapmaz. Tozdan etkilenmeyiz. Şimdi gördüğünüz gibi yerde bayağı yoğun yeşil kabuklu fındık var. Şimdi makineyi burada çalıştıracağız. Bakacağız ne yapıyor, ne yapmıyor. Canlı olarak görüp izleyeceksiniz. Çalıştıralım makineyi.